İlk başta bu yulafları un haline getirelim. Yulaf unu da alabilirsiniz ama e, genelde müsli olarak da kullanıyorsanız kahvaltılık olarak kullandığımız bu yulaf tanelerini robottan toz haline getirebilirsiniz. Şimdi hemen mikserin içine alacağım ve mümkün olduğu kadar onları incelteceğim. Aynı şekilde bakın hemen zaten un haline geldi bile. Kuru dutlarım var. Dutlar burada şeker katsın, yani lezzet versin istiyorum. O yüzden bütün bütün kalmasının gereği yok. Zaten nasıl olsa bütün olarak kayısı kullanıyoruz. Aralarda kayısı parçaları gelecek ağzımıza ama dutun şekerinin de iyice ortaya çıkabilmesi için onu da un haline getiriyorum. Yulafın içine kuru dutları ekledim. Dilerseniz bu şekilde çekmeyip bütün bütün de atabilirsiniz. Ama yer yer şeker gelmesindense kekin her tarafına bu şeker oranının dağılması çok daha iyi oluyor. Kuru dutları da attım. Biraz daha çekeceğim. Kekimizin kuru malzemesi hazır. Şimdi klasik kek tariflerinde ne yapıyoruz? Şeker ve yumurtayı çırpıyoruz. Daha sonra içine sırasıyla katacağımız meyveleri katıyoruz. Biz bugün ne katacağız? Kuru kayısı, elma ve havuç demiştim. Önce kuru kayısıları küçük küçük doğrayalım. Tüm malzemeyi hazırlamış olalım. Sonra hepsini birleştirip fırına göndereceğiz. Mümkün olduğu kadar küçük doğruyorum çünkü piştiği zaman nasıl olsa şişecekler. Kekin içinde yer yer böyle küçük küçük kayısılar gelirse daha lezzetli oluyor. Kuru üzüm de katabilirsiniz. Şimdi doğradığım kayısıları da kabın içine alıyorum. Bir de elma ve havucumuz var. Onları da hemen soyalım. Tarçınlı ve havuçlu keki herkes sever ama bu kez daha sağlıklı bir tarçınlı havuçlu kek yapıyoruz. İçine tarçın da ilave edeceğim. Yine elmaya da çok fazla yakışan bir şey tarçın. Şimdi elma ve havucu rendeleyelim. Bunlar da başka bir kapta olsun. Sonra sırasıyla hepsini birleştireceğim.
Şöyle sulu bir elma tercih ederseniz şeker oranı biraz daha yüksek oluyor. O yüzden tatlılara daha çok yakışıyor böyle kırmızı elmalar. Bir de havucumuz var. Havucu da rendeleyelim. Kekimizin meyveli kısımları artık hazır. Şimdi hepsini birleştirip muffin kaplarına almakla devam edebiliriz. Şöyle hemen tezgaha alalım. İki yumurta kullanacağım. İki yumurta ve esmer şekeri iyice esmer şeker eriyene kadar çırpacağım. Yumurta ve şeker iyice çırpıldı. Şimdi bir spatula alacağım. Kuru dutla yulafı çekmiştik. Unu haline getirmiştik. Onları ekledim. Hiç yağ koymadığımız bir kek yine. İçinde yağ da olmayacak. Buğday unu da olmayacak. Artık elma ve havucu da katıyorum. Süt ve yoğurt da kullanmıyorum. Burada elmanın ve havucun suyu zaten iyice nemlendiriyor. Şimdi kabartma tozu, vanilya ve tarçın katıyorum. Son olarak da kuru kayısıları küçük küçük doğramıştık. Bu meyvelerden oluşturduğumuz karışımı artık muffin kaplarına alabiliriz. Fırın yüz seksen derecede ısındı. Un olmadığı için içinde çok yavaş pişiyor olacak. Ee, çok hızlı bir şekilde pişirmeye çalışmayın. yüz seksen derecede ağır ağır. İçindeki kabartma tozu zaten biraz olsun hacim veriyor ve yumurtayı köpürtmüş olmamız. Ama unsuz olduğu için meyveler yumurta ve yulaf unuyla birleştikten sonra zaten hazır olduğunu siz de fırında gözlemleyebilirsiniz.
Ortalama sekiz tane kek çıkabiliyor bu ölçülerle. Şöyle benim için bu kadar yeterli. Şimdi bunları fırına gönderiyorum. Muffinler fırından çıktı. Yumuşacıklar, içleri o elmanın ve havucun verdiği nemlilikte ıslak kek gibi. Çok lezzetli. Hiç şeker ekstra katmanıza, un eklemenize gerek kalmayacak.